Tamam, iyi böyle. Geliyorum dostum. Ne oluyor ya? Sende niye iki tane silah var?
I don't know who started this shit, but let's just stop the friendly fire right now.
İki tane tabanca aldım.
Allah kahretsin.
Oğlum obez vurdu.
Yakın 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 vur, yakın vur.
Her yer yepyeşil bende şu an oyun.
Kanka evet, smoker var çünkü. Silah yok mu ya?
Tabanca var sadece gel.
Üzerine kusmuş. Ne yapacağım ama?
Harbi oğlum Boomer önünde patladı diyor. Ne yapıyor? Boomer kusmu al.
Beating a horse or what? If my friends ever saw me using a cop's gun, that's why I'm feeling so goddamn lucky.
Ben iki tane aldım ben. Ananı kanka yardım et, yardım et.
Magnum tabanca. Yemek olan mı? Bu ne oğlum?
Ha, Deagle al, Deagle. Deagle. Da bu kanka biraz büyük gibi ya, bu ne?
Pistol.
Fazla mı büyük?
Ne oluyor lan? Allah kahretmesin. Burada Charger'dı galiba.
Bu ne kanka? Burayı yepyeşil yaptı bu adam.
Kanka evet, fark ettim. Bak burada ses var kanka elevator'da.
Elevator sal Elevator açılacak galiba şimdi.
Ananı. Gel gel buradan. Ananı.
Tamam tam buradan anladım. Ne yapıyor? Altında mayın var.
Ciddi mi?
Shoot me.
Tamam.
Patlıyor patladı.
Kanka her... Kaç kaç kaç.
Ha siz benim önüme çok geçiyorsunuz, sizi bazen vuruyor.
Ağrı kesici al ne? Heh, tamam.
Lan şuradan kaçsana.
Kanka harbi. Ne bu ya? Burada da var.
Kanka yine geldi bu obezin oğlu. Oğlum arkamda çekilsene lan.
<laughs> Allah kahretsin kanka, yardım et bana.
Adrenalin.
Oha. Bomba. Gel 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 lan gel. Ne oluyor lan?
Herkes ona gidiyor galiba.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Bir şey yaptım.
Ha bir şey yaptık da. Ananı kanka kanka. Ne oluyor oğlum şu an?
Boomer da geldi.
Arkamdan çek. Kanka sola bak, sola bak, sola bak. Kanka ne oluyor ama? Ölüyü canlandırmak için bir şey aldım kanka. Ölürsen çağır.
Yalnız biz buradan geldik zaten.
Hayır kanka ya.
Evet. Bak.
Biz yukarı çıkmadık ki oğlum.
Alevli yerdeyiz zaten bak. Adamları öldürdüğümüz yer burada.
Patlattık buraları kanka. Evet tamam, ileri gideceğiz işte. Ha, oyun bizi getirdi buraya. Ne oluyor lan?
Üstüme atlıyor bu adam.
Ne oluyor oğlum? Ha, sensitivity çok fazla benim ya.
Geldi bizim kanki. Burası da tam
<laughs> Harbi crosshair çok kötü. Vuramıyorum adamlarla.
Geleceğim kadın ya.
Bak kanka ama. <laughs>
I don't know, I think we should stick together.
You.
Amına kodumun çocuğu.
Kanka görme.
Don't
Canım ya.
At kanka gel tamam gel.
Gel cam basacağım oğlum sana.
Ölürsen kaldırırım bu arada.
Gel bana bassana.
Vibratörüm var kanka.
He.
Ne oluyor kanka? Ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Now we're
Aa gel gel gel. Silah aldık, silah aldık.
Geliyorlar. Oğlum cesedin şey ses geldi.
Harbi bu şu an bomba C4 mü patlıyor kanka?
machine gun.
Kimse kalmadı.
Evet öldürdük. Ya anın. Oğlum ne oluyor?
Ne oldu oğlum? Bu ne?
Guns here.
Şapkan. Şapkan var ya.
Harbi mi diyorsun? Gel kanka shotgun.
Shotgun?
Amına. Kanka kanka kurtar. Kanka kurtar. Ha shotgun biraz dezavantajlı gibi ya.
Şapkanlar gelsin şapkanlar.
O adrenalin aldım lan gel. Her yeri görüyorum lan şu an, çok güzel.
Place is burning up fast.
Ananı. Oha kanka. Lan lan lan.
Kanka.
Aldım kanka. Ya nasılsa basayım.
Tamam tamam. Sığınağa geldik.
Dik var kanka ya.
Tamam oğlum bırak da gel hadi ya. Salak Roçelle.
Harbi ne yapıyor bu?
Sokmuşum sana.
Az sokmuşsun. Ben de sana sokmuşum kanka.
Aa, özel <laughs> Elis de bok bize Oo.
Elis sokmuş bir de. <laughs> Kanka.
Oğlum silah aldık ki zaten bu çok önemsiz bir şey.
Kanka ama sokmuşum yani. Yapacak bir şey yok.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Dostum adam sana vuruyor da şu an. Haberin olsun. Ne oluyor ya? Kanka patlayacak lan bu. Ne oluyor oğlum, adam beni testereledi ama. Oğlum ne yapıyor bu? Lan sen misin ama? Sen nereden aldın onu ya? Ben de alacağım.
Ne bileyim. Elime geldi bir anda. Oğlum salak herif patladı önümde.
<laughs> Nereye gideceğiz ya? Galiba buradan gitmiyoruz ya.
Buradan gitmiyoruz herhalde.
Ha buradan gitmiyoruz gibi aynen, gel gel.
Mal Roçelle. Salak Roçelle.
Ben sana vurmayacak.
Oğlum bak. Salak.
Stop shooting me.
Tamam.
Ya biz gel gel şeye gideceğiz ya. Yani yapma onu.
Arkana bak arkana.
Amına koyayım yok mu? Gel gel. Amına koyayım. Kanka kanka.
Reloading.
Ama bana vuruyorsunuz gibi.
Bir yere gitmemiz gerekiyor da anlamadık hadi.
Kanka evet anlamadık gibi biz ya. Kanka bura mı yoksa? Yo değil lan, tamam tel varmış lan, uzaktan yüklenmedi.
Buraya çıkıyor oğlum.
Biz bir yere gideceğiz herhalde de. Ananı.
Ah tamam.
Ne oluyor lan?
Geliyor.
Amına koyayım kanka beni aldı. Allah kahretmesin.
Oğlum yalan söylemeyin. Ben öldürdüm Charger'ı.
<laughs> Ey kanka ama ben anlamadım yani ne yapmamız gerek.
Kalıyor oğlum bunlar full. Mermim bitti oğlum benim.
Kanka ben anlamadım yani.
Abi ben anlamadım.
Abi ben anlamadım ben.
Ben anlamadım deyince de siz bana diyorsunuz ki abi sen niye anladın?
Bana mana mı açacağız ya? Cistek mana.
Ben harbi anlamadım ya.
Kanka ben de harbi anlamadım yani. Kanka jeneratörü mü açacağız yoksa?
Olduğumuz için.
Yani tamam, iyi ki öyle bir şey değil kanka, çok pis küfür ederim çünkü. Ne diyor?
We gotta find another way.
Bir şey yap diyor.
Kanka gel gel gel.
<laughs> Ciddi misin amına koyayım ya?
Ha. Gelemiyoruz şu an ya. Yukarıya baksan anlayacaksın neden gelemiyoruz.
Time to make some zombie soup.
Bana vuruyor salak.
Bak bak geldi yine bak bak.
That's a boomer, huh? You know, it's saddest when an eating disorder get out.
Kanka. Bana sıkıyor salak Rochelle ya.
Cut that shit out!
Neyi patlıyor?
<laughs>
Fire in the hole!
Jesse maç bulma sesi geliyor.
Ne diyor? Kanka bu silahı acilen değiştirmem lazım ya. Gel gel kanka, merdiven varmış ya. Gel gel. Senin götünde patlattım kanka yalnız.
Ay, fark ettim.
<laughs> Gel gel, merdivenden çıkacağız. Kanka ne yap?
Come on.
<laughs>
Kanka ortaya girme sakın.
Kan muharebe tüfeği ya sonunda. Oha.
Benim mermim bitti. Muharebe çıktı. Ama herkes yerlerinde.
İyi yaptın kanka. Ha ne oluyor? Etrafında da var lan.
Yukarıdan geliyorlar ama.
Evet evet.
Reloading!
Oluyor amına.
Geliyor yine bir yerden.
Something's got me!
Tuttu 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 tut.
Ama
Kanka biz bulamıyoruz yani, buradaymış geliyor. Biz bir harbi bulmakta bir kötüyüz gibi ya.
Close to that gun store.
adamlar gelsin öyle bak. Salak ne vuruyorsun bana?
<laughs> Bu ne lan?
Everybody grab a weapon.
Bıçak var kanka. <laughs> Ananı. Ne kanka? Gel bir.
Patlayıcı cephane.
Geldi kanka geldi.
We got a charger.
Geldi kanka geldi.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Don't shoot me.
Kanka.
Ne oluyor oğlum, biri ağlıyor lan.
Bu salak cadı var.
<laughs> Cadıyı çıldırttı, Allah kahretmesin.
Çıldırdım cadıya.
Kanka niye yaptın öyle bir şey? Ya niye yaptın öyle bir şey? Öldüm oğlum.
Time for people to heal.
Kanka bunlar ne?
Ayıptır sorması, nişan alma tuşu neden ortada?
Bak Elis'e bir tane vurayım baksan. <laughs>
Ya.
Geldim.
Ya.
Geliyorum geliyorum.
Viater tanker havaya uç. Oğlum bu ne?
Gel gel. Kapısını açacağız, zombi sürüsü gelecek.
Zombi sürüsü mücadele hazırlan.
Mağazanın içindeki kolayı al.
Mağazaya gideceğiz.
Kola için mi yani kanka? Bu ne kanka, her yer gaz.
Tamam, kolay alıp gitmemiz lazım.
Got the cola.
Gidemiyoruz ki. Ananın. Gel çıkıyoruz yavaş yavaş, çıkıyoruz gel.
Got the cola.
Çıktık, Allah kahretsin. Neredesin? Neredesin, görmüyorum ki.
Silahlı sahibi. Kola burada, nereye götürüyoruz kolayı?
Ben silah dükkanının sahibine götürecekmişiz de nerede bilmiyorum. Ha, beni çok fena kovaladılar ve canım da az yani. Mermim bitti kanka, Allah kahretsin.
Nereye gidiyoruz? Benim de bitti.
Hiç bilmiyorum kanka nereye gidiyoruz. Ben hepsini temizledim kanka, bir şey attım oraya.
Spitter around.
Devamı var ha.
Harbi mi diyorsun?
Yine geldi.
Amına koyayım ya. İbne sıkıyor bana kanka. Piçin dölü var bir tane.
Geliyor.
Reloading.
Arabaların alarmı ötebiliyormuş bak.
Heads up.
CS maç buldu hadi.
Arkadakileri bunlar temizliyor ya, biz gidelim. Allah belanızı versin sizin. Allah sizin belanızı versin.
Damn. Where is everybody?
Cadıya çok vurmuş.
Mal cadı öldürdü beni çünkü amına.
For the evac center.
Erkek.
<laughs>
Also the food court. I am.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
We got a charger. Watch out!
Ya oğlum. Of gel gel gel.
Gel gel.
Baksana bir de ona.
Kanka.
Burada bir yer var.
Ne var?
Reloading.
Kanka tuvaleti mi gösteriyorsun yani? Allah için. Ben öldürdüm ya.
Everybody grab a weapon.
Hasta yapıyorlar.
Let's go through here.
Kim atıyor lan o şeyi? Ne? Elis kastı yap.
Ne oluyor lan? Bu ne?
Taşı. Lan oğlum yardım.
Kanka.
Adam bana vuruyor.
Mermi kalmıyor ha.
Adam baktım bana taş atmaya başladı yani.
<laughs>
Heads up.
Arkamda biri mi var? Sen bana niye sıkıyorsun?
Reloading.
Kanka geliyor arada.
Bir canım var zaten.
Ne oluyor oğlum?
İki canım var abi. Sen niye böyle yavaş yavaş yürüyorsun bir de?
Ben mi? He.
Baksana ben nasıl yürüyorum.
Ha, hasarlısın çünkü.
Bir şey geliyor sanki.
Ne oluyor kanka?
Biri bağırıyor bir.
Kafama forklift attı.
Take this, you zombie bastard.
<laughs> Kanka.
Ne kadar iyi bir bomba gerçekten.
Kanka, oha. Biz yukarıdan mı gelmiştik değil mi?
Shotgun var.
<laughs> Ne oldu kanka? Kanka. Koş koş koş. Takma o çok koş. Çok takma. Çok şey yapma kanka canım. Ananın amı. Kanka beni...
Seni başkası aldı.
Evet evet.
Cadıyı çıldırttın nasıl ya?
Allah Allah.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Heh.
Ama gel kanka yanıma. Arkadan da birileri...
Kanka hadi artık ama yani. <laughs>
Sen çok önümüzde duruyorsun ya.
We got Molotovs.
Vuramıyorsun kimseyi.
Looks like people headed this
Şişman
Ben buldum, gel gel.
way.
bir şey var burada.
Sığınağı buldum lan direkt, gel gel.
Vurma oğul.
Coach, come on.
Ne oluyor oğlum, solumdan sesler geliyor.
Yeah. I'm a reload. You are. Come on, y'all, get inside now.
<laughs>
Kapıda kaldım.
<laughs> Nasıl Roçel lan? <laughs> Roçel.
Yalan oğlum bu. Evin içine bayağı. <laughs> Elis vurmuş baya.
<laughs>
Hero.
Bana sıkıyor sandım bir an.
Yok yok.
Allowed it.
Yap aman.
Döndüm.
Bak.
Shoot me again. Shoot me again. I
Tamam çok da iyi bir
Ben Allah
dare you.
silah değilmiş galiba.
çarpsın vurmadım. Yani bizim olayımız ne peki bu oyunu oynuyoruz şu an?
Kanka ne harbi ya? Şu an ne oluyor yani?
Zombi öldürmece oynuyoruz.
Ha harbi ya, sadece zombi öldürüyorsun. AFK kalayım da şu.
AFK çeksek mi bu oyunu artık? Bu kadar video yeter bence.
Gel çekelim kanka, siktir et ya. Çık amına koyacağım şimdi ya. Zombi öldürüyoruz 2 saattir amına. Kanka mal mısın sen ya?
Korkaklık yapma. Adam bir ses çıkardı sonra şey yaptı. Piş.